Hepinize merhaba arkadaşlar, ben var. Bugün arkadaşlar efsane bir oyuna karşıyım arkadaşlar ve aha e, Survivor olduk abi. Oha, rolümüz Survivor. Arkadaşlar efsane bir arkadaşlar olaylara giriyoruz hem e, what you don't know, sen hiçbir şey bilmiyorsun diyor ve e, bu katil diyor seni diyor haklayacak falan filan diyor, seni diyor e, yok edecek falan diyor. E, herkes hayatta kalmalı ve e, undercover'da e, katile karşı hayatta kalmaya çalışıyor. Arkadaşlar şu anda herkes bir odada. Şu anda herkes bir odada ve e, katil size iyi şanslar diliyor diyor. Arkadaşlar şu anda herkes bir arkadaşlar evin içinde. Burada katil de var, dedektif de var, bilmem ne de var. Benim gibi arkadaşlar Survivor da var. Benim amacım arkadaşlar tamamen hayatta kalmaya çalışmak sanırsam. Ben de tam olarak olayları bilmiyorum. Herkes birbirini dedektifliyor. Garip garip arkadaşlar olaylara giriyor. Osuruyorlar mı osuruyorlar. Garip garip olaylara giriyor arkadaşlar. Osuruk kokusunu toplayıp bir şey yapıyor. Vallahi gaza, gaza geldim, vallahi gaza geldim. Arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz yani ve e, ipuçları falan toplamaya çalışıyoruz yani. E, diyor ki sen diyor bütün e, izleri falan kaybet şey diyor, sen şeyi kaybettin, izleri kaybettin diyor ve gecenin ortasından sen yatağa gitmeye karar verdin diyor. Hmm. Yatağa gitmeye karar verdim. Buraya giriliyor mu? Yok, bu kapı açılmıyor abi. Aha, gece iki oldu ve ışıklar gitti. Ve sen diyor panik yapıyorsun ve uyanıyorsun yataktan diyor. Abi gözünü seveyim. Ee, vallahi arkadaşlar şu anda ne oluyor bilmiyorum ama herkes arkadaşlar böyle bir yandan tırsıyor, bir yandan şey yapıyor. Arada katil de var. Katil ne yapacak bilmiyorum. Ee, zaman katilin zamanı diyor. Abi katil sanırsam şimdi çıkıp milleti mi bıçaklayacak, gözünü seveyim. Arkadaşlar amacımız katili bulmaya çalışmak. Vallahi arkadaşlar gözünü seveyim, ne yapacağım bilmiyorum yani. Eşortmanın da güzel yalnız. <laughs> Bu arada aşağıdan like'lara abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten değil like atması bekliyorum. Sen diyor e, bir jeneratör sesi duyuyorsun diyor. Jeneratör çalışıyor diyor. Tamam, jeneratörü arkadaşlar çalıştırdılar apartmanın sahipleri sanırsam. Işıklar çalıştı, geri geldi diyor ve e, ev sakinleri yavaş yavaş e, sakinleştiler falan diyor yani. Ve bekle. Biri kayıp. Aa, biri kayıp mı oldu? Biri öldü mü? Ne oluyor abi? Abi gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Kontrol edin abi sağ solu. Aa, burada birisini öldürmüşler. Katil birisini bacı, bacaklarından asmış evin duvarına diyor. Abi gözünü seveyim. Arkadaşlar bu arada herkesin bir rolü var. Şimdi örnek veriyorum. Dedektif mesela arkadaşlar katilin bedenini falan inceliyor. Ee, orada böyle ipuçları falan arıyor. Katil gizli gizli arkadaşlar öldüreceği insanları seçiyor. Ne yapacağını, duvara mı asacak, e, kafasını mı fırlatacak, bir şeyler yapmaya çalışacak. Diyor ki e, size haberlerim var diyor. E, would they believe the... Charlie. Charlie diyor katil dedi. Aa.
Şu, abi dedektif Charlie katil dedi. Bu yalan da olabilir, doğru da olabilir şimdi. Benim mesela arkadaşlar ben Survivor'ım. Tamamen abi katil herkesi öldürsün ama beni öldürmesin ya. Benim amacım hayatta kalmak sadece. Ben abi e, birisi ölmüş, hayatta kalmış şu an umurumda değil abi. Benim amacım tamamen hayatta kalmak. Yani şimdi oy vereceğiz sanırsam arkadaşlar. Charlie ölsün mü ölmesin mi diye. Çünkü ona katil dediler. Charlie diyor ki e, orada katil var diyor. Ben katil değilim falan diyor sanırsam. Ben katil değilim, it is just, bu korkunç falan diyor. Ağlamaya başladı abi Charlie, gözünü seveyim. Eee Night e, eleme abi, gece arkadaşlar eleme yapacakmışız sanırsam. E, aha. Ee, abi kim katil? Abi Charlie'ye mi versek acaba? Gözünü seveyim ya. Charlie abi yanlış da olabilir şimdi. Ee, Charlie'ye verdim abi. Benim de arkadaşlar ismim Mason. Eee Abi gözünü seveyim, inşallah beni seçmezler abi. Yanlış şey olursa vallahi ayvayı yeriz arkadaşlar. Ben Charlie'ye verdim abi. Charlie arkadaşlar baya böyle bir hareketli falan, bakın abi görmüş olduğunuz gibi sağa sola sıçrıyor, osuruyor mosuruyor. Ee, It's time to see ee, ev sakinlerinin kim katil olduğunun sonuçlarını arkadaşlar birazdan açıklayacakmış arkadaşlar. Vallahi abi efsane olaylara gireceğiz. Dediğim gibi herkesin farklı bir rolü var. Bazıları ee, normal şey yani. Bazıları dedektif dediğim gibi. Daha bir sürü arkadaşlar roller var, değişik şeyler var. Ben dediğim gibi hayatta kalmacıyım yani. Ee, aa Charlie, en çok Charlie oy almış arkadaşlar. Herkes Charlie katil olduğunu şey yapmış. Why me? Neden beni seçtiniz diyor. Vallahi abi ne bileyim yani. Dedektifin teki geldi dedi, Charlie dedi abi. Neden beni seçtiniz diyor. Çünkü sen çirkinsin diyor. <laughs> Oğlum kendi tipine baksana, balık suratı giymişsin. Ben bir dahakine klorine vereceğim abi oyu, gözünü seveyim. Çünkü diyor sen diyor e, <laughs> abi cevaplara baksana. Adam diyor neden beni katil olarak The accused person Charlie is removed, evden silindi, tamam. Ee, Charlie dedi ki ben neden seçtiniz dedi. O da diyor ki sen katil olduğun için. <laughs> Abi göz katil gibi gözüküyorsun ya, biri tipin dandik diyor. Abi nasıl bir eve düştük vallahi ben de bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar sanırsam duman olacağız gibi bir his var içimde yani. Ee, ben arkadaşlar sessizim şu anda, pek bir şey yapmıyorum. Çünkü hani görevim tamamen hayatta kalmak. Pek dikkat ortaya atılıp dikkat çekmek istemiyorum. Sessiz kalıp yavaş yavaş arkadaşlar e, şey yapmak istiyorum yani. Sen diyor bütün izleri kaybettin. Gece ortası ve sen yatağa gitmeye karar verdin. Yine arkadaşlar bir olay oluyor. Yine bir olay oluyor arkadaşlar. Yatağımıza yatacağız arkadaşlar. Yatağa gidiyoruz. Aynen. Yine arkadaşlar bir olay oluyor. Yatağa gidiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bir ses duyacağız. Jeneratör aynen, yine ışıklar gitti, tamam. Arkadaşlar yine birisi ölecek. Yine birisi ölecek abi. Vallahi e, şimdi katilin oyunu. Şimdi arkadaşlar katil kimi öldüreceğini, nasıl öldüreceğini, e, neyle öldüreceğini falan seçiyor abi. Ve ayrıca sahte izler de bırakabiliyor diye biliyorum. Ben de bilmiyorum tam olayları. E, sahte izler falan bırakıp dedektif o izlere bakıp yanlış insanları suçlayabilir. Daha deminki Charlie... Aa gözünü seveyim! Ne oldu?
Beni öldürdü. Aa! Lambaya astı beni. La ben ne yaptım? <laughs> Abi lambada öldürdü beni. Abi yazıklar olsun ya. Ben ne yaptım abi, gözünü seveyim. Adam beni lambaya sokmuş abi. Oğlum benden ampul olmaz. Benden ampul olmaz. <laughs> Benden ampul olmaz oğlum. Versem versem on on voltluk enerji veririm oğlum. Bana baksana, kendime hayrım yok ya. Şuna bak, tipe bak ya. Gözünü seveyim oğlum. Adam gitti beni ampul taktı arkadaşlar. Evet, ampul fiyatları arttığı için adam beni ampul olarak kullandı. Siz de arkadaşlar kendinizi ya da bir arkadaşınızı ampul niyetine kullanabilirsiniz yani. Ee, evet abi, bu da böyle bir şey. <laughs> Gözünü seveyim, ampul olduk ya. Vallahi arkadaşlar gözünü seveyim yani. Neyse. Ee, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok abi. Ee, vallahi arkadaşlar Survivor olarak seçildik. Ampul olduk en son. Şimdi abi ne olacağız bilmiyorum ama bir katil olmak isterdim ya da bir dedektif falan olmak isterdim. Ee, bakalım ne olacağız abi, hadi. Abi gözünü seveyim. Ee, random dedim abi bu sefer. Ee, karakterin cinsiyetini seç diyor dedim. Rastgele seç abi. Orangutan bile olsa olur ya. <laughs> Orangutan bile olur, gözünü seveyim. Senin ismin Eş. Tam kız olduk abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Katil verirse çok sevineceğim. Aha! Investigator, araştırmacı. Araştırmacıyız abi. Aha, erkekmişiz bu arada. Araştırmacıyız arkadaşlar. Investigator. Ee, sen diyor ne olduğunu bilmiyorsun diyor. Katil diyor haklayacak maklayacak diyor arkadaşlar. Bu arada bir dakika. Hemen şöyle. Investigator. Ee, aynı araştırmacı abi. Doğru şey yapmışım abi. Bir an dedim acaba investigator ziyaretçi anlamına da geliyor bir yandan hani in, in, invite'tan. E, dedim acı şey mi yani böyle bir davet mavet olaylarım yok. Araştırmacıyız arkadaşlar. Şimdi e, katil şanslar diliyor diyor. Oğlum katil kimsen çık lan ortaya. Vallahi tokatlarım oğlum seni. Vallahi tokatlarım. Buralarda katili biz sevmiyoruz. Vallahi arkadaşlar şimdi hareketlere bakıyorum. Hmm. Hmm. Alex değil. Alex abi, Alex. Katil Alex arkadaşlar. Nasıl? Yok hayır. Alex değil, Alex değil. Alex hmm. Ben araştırmacıyım. Sherlock Holmes yapacağız şimdi arkadaşlar. Durun. Sakin olun abi. Hmm, Alex değil. Sabrina değil. Jojo değil abi. Dans ediyor çünkü. Dikkat çekmek istemez. Hmm. Abi katil Alicia. Katil Alicia arkadaşlar. Bunlar da kavga ediyor aralarında. Ben seni rahatsız etmedim falan diyor. Abi katil arkadaşlar Alicia, ben size söyleyeyim. O kadar söylüyorum. Katil Alicia arkadaşlar. Nereden anladım derseniz. Nereden anladım dersiniz. Üstün zekam ve üstün Sherlock Holmes yeteneklerime dayanarak. Üstün yeteneklerime dayanarak Alicia'nın abi göz kırpmalarından tut. E, aynen. Hmm. Kimi e, şey yapmak istiyorsun, araştırmak istiyorsun? Tabii ki de Alicia'yı arkadaşlar araştırmak istiyorum abi. E, Alicia'yı arkadaşlar bu akşam araştıracağız. Bu abi ne oldu? Yine mi beni seçti?
La oğlum ben mi öldüm yine? Dur. Nasıl öldüm? Duvara mı astı? Yatağa mı gömdü? Buzdolabına mı soktu? La oğlum ilk oyunda nasıl beni yok eder? La araştırmacı dedektif seçilmiştik ya. Abi gözünü seveyim, nasıl öldü, öldüğüme bakacağım, ondan sonra şey yapacağım abi. Abi ciddi misiniz ama sürekli öldürüyorlar abi. Çok pro... Aa, kafamı asmış, parçalamış, rafa koymuş. La oğlum ben konserve miyim? Yazıklar olsun lan. Yazıklar olsun oğlum. Ben ne diyeyim arkadaşlar? Ben ne diyeyim abi? Adamlar beni konserve yapıyor, ampul yapıyor. Daha ne yapayım abi? Çöp kutusunun altına osurun bari. Gözünü seveyim ya. <laughs> Ay deliriyorum ya. Aa. <laughs> Arkadaşlar kafayı değilim yani gerçekten. E, zaten kafayı yemiştim. Ee, ara sıra bu tarz arkadaşlar bana geliyorlar, böyle kafayı yiyorum. Olabiliyor yani. Sıkıntı yok abi. Tamam neyse, odaklanıyoruz tekrardan. Ee, bir kere daha bir şansımı deneyeceğim. Bir kere daha şansımı deneyeceğim. Ee, ev sakinlerinden artık gözünü seveyim, beni böyle parçalayıp duvara koymalarınızı istemiyorum. Bir sakin oluyorsunuz abi. Bir sakin oluyorsunuz ya. Eğer katil olursam hiçbir şey yapmayacağım, söz. Katil olursam e, oturup konuşacağız abi yani. Ne gidip de şey yapacak değilim ya. Hmm. Şimdi arkadaşlar erkek olmuyorum. Erkekler her zaman dikkat çekiyor. Female oluyorum. Ee, biraz daha böyle hanım hanım takılacağım, anladın mı? Sakin gibi böyle takılacağım. Ee, ne zaman e, erkek şeyi seçsem yok ettiler, bakalım. Ha, Survive yine hayatta kalmaya çalışacağız abi. Sıkıntı yok. Kolay gelsin beyler. Beyler bayanlar kolay gelsin. Nasılsınız? Ee, tamam yine abi şeyler diyor. Diyor ki katil sizi osurtacak diyor. Burada abi bir tane tabloda el sallıyor. Burası da yalnız bu nasıl bir şeydir abi? Burada böyle bir şey yok. Temizlik yeri gibi. Ee, dışarısı ağaçlardan gözükmüyor. Hep hayalimdeki evdir abi. Böyle pencere olacak. Pencere ağaçlardan gözükmeyecek. Burası ne? Ha burası tuvalet banyo galiba. Tamam. Ha, buraya şey. Ben tuvaletimi yapıyorum, girme. <laughs> Burası yatak zaten. Ee, burası da normal e, sorgu odası. Aslında arkadaşlar şöyle olay, olaylar var. Yani toplu oynadığınız zaman diyorsunuz ki seni sorguya çekiyorum. Mesela sorguda buraya şey yapıp sorgu olayları olabilir mesela. Ee, bakalım bakın başka neler var abi. Bu arada sağ soldan da ipucu toplayabiliyor muyuz acaba? Gerçi biz dedektif değiliz abi. La tepemden çek. Ee, tamam gece şeyi kaybettiniz diyor. Ee, yatağa gitmeye karar verdiniz diyor. Yani yatağa gideceğiz. Ondan sonra elektrikler gidecek. Elektrikler gittikten sonra katil şans dileyecek, bilmem ne olacak. Ondan sonra katil birimizi seçecek. İnşallah beni seçer. İnşallah beni seçer. Git beni e, rafa koy. Git beni buzdolabına koy. Yarın yersin. Ne bileyim yani. Be, git beni tabloya as. Git beni ateşin başında bırak. E, dondurma gibi eriyim. Televizyonun içine göm, film gibi izle. Ne diyeyim? Osur. E, zıpla yani. Ne diyeyim abi? Kafi oldu bu arada. Ha. E, tamam, katilin oyunu iş vakti abi. Korkmuyorum arkadaşlar bu sefer. İkidir korkuyorum. Katil beni yok etti. Bu sefer korkmuyorum. Yiyorsa beni öldür. Yiyorsa bana bir şey yap oğlum. Bu arada Ee, bu sefer daha aktif olacağım. Konuşacağım. Kim katil olduğunu falan hareketlerinden şey yapacağım. Ee, sallayacağım bir nevi arkadaşlar. Ortalığı karıştıracağım. Katili bulmaya çalışacağız yani. Ee, ışıklar geri dönmüş. Ee, ne oldu abi? Kim nerede bir şey oldu? Birisi kayıp diyor. Kim kayıp abi? Acaba burada mı? Oha! La bu ne? Adam bıçak bıçak var burada, bu ne abi? Abi gözünü seveyim. E, who e, murderer. Abi kim katil dedim. Kim katil dedim. Kim katilse çıksın. Kim katilse çıksın. Ben değilim oğlum, ben değilim. Ben size söyleyeyim mi kim olduğunu? Kesin abi şu Joe mudur nedir? Bak şurada gömlekli gidiyor. Sabrina was in the, Sabrina tuvaletteydi diyor. Öldüğünde diyor. She was eee there all game. O bütün oyun boyunca tuvaletteydi diyor. Bütün şey boyunca, zaman boyunca diyor. A Aa. Sabrina'yı suçluyorlar. Sabrina nerede? Sabrina burada. Bakın diyor. Alex Murderer. Abi Alex arkadaşlar bayağı bir gaza geldi. Alex arkadaşlar bayağı bir gaza geldi. Dedi ki bu tuvaletteydi falan filan dedi. Ben Alex diyorum abi. Alex Murder. Arkadaşlar Alex bir celallendi, gaza geldi. Sanki birisine suç atmak istiyor gibi geldi bana. Ben dedik dedim ki hani bu zaman boyunca hep tuvaletteydi dedi dedi bu da. Alex Murderer diyorum abi. Alex siz katil olarak şey yapıyorum abi. Ben katil değilim diyor. Neden o? I think e, sence o mu? Hmm, düşünün onu mu diyor abi. Şu anda herkes konuşuyor. Ben aa, ben Alex'e veriyorum. Alex sanki birisini suçlar gibi yaptı ama suçlamadı. Ee, yemin ediyorum diyor ben değilim falan diyor. Ee, harbiden Alex değil galiba ya. Kesin Dan abi, Dan. Dan. Dan katil abi. Dan katil dedim abi. Dan'ı yine abi ortalığı karıştırıyorum. <laughs> Ortalığı karıştırıyorum. Ortalığı bak Jojo diyorum şimdi de. <laughs> Şimdi de Jojo diyorum. Jojo o da diyor ki sen sadece rastgele isimler söylüyorsun <laughs> diye. Ortalığı karıştırıyorum oğlum ben. Buranın buranın e, şeyi benim abi. Ne deniyordu ona? E, ispikçisi benim abi. Ben milleti ispikliyorum. Bir Jojo diyorum. Bir Alex. Alex. Aa, herkes Alex'i seçmiş. E, Elaina diyor. Beni söyledi. <laughs> Alex arkadaşlar ben öldürttüm ya. Alex arkadaşlar beni söylüyor. E, bu doğru değil. Bak Elaina diyor. <laughs> Vallahi beni seçerlerse umurumda değil. Beni bence seçmeyecekler. Ben abi ortalığı karıştırıyorum. Bir Jojo diyorum. Bir Sabrina diyorum. Bir Joe diyorum. Ee, incorrect, the murder remains to lose. Aa doğru mu yoksa yo?
The murder remains. The accused person Alex has been removed. Alex gitti. Aa bir dakika. Yanlış kişiyi seçtik galiba. Ha yok, daha belli değil. Alex'in olup olmadığı belli değil. Eğer akşam birisi ölürse Alex değildir demek zaten. Eğer akşam kimse ölmezse bilin ki arkadaşlar Alex doğru seçtik, kazanmış olmuş olacağız yani. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Liza da olabilir. Liza değil. Jojo değil desek Dan değil. Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Ya Marley ya da Dan abi. Bak ya Marley ya da Dan. Hmm. Abi şu anda arkadaşlar tamamen sakin olmak zorundayız. Eğer birisine isim söylersek arkadaşlar zaten Alex'i bize eğlendirdik yani. Alex'i arkadaşlar suç attık. <laughs> Alex bizim sayemizde yok oldu. Ee, bence pek şu anda konuşmayalım. Ee, eğer şu anda konuşursak e, beni seçer. Katil beni seçer abi büyük ihtimalle. Uyuz oldu çünkü bana. E, tamam ışıklar söndü, yatağa gidiyoruz falan filan uyumak için bilmem ne. Gece ikide elektrik gidiyor bilmem ne falan filan. İyiyim. Katilin şeyi tamam. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah katil Alex'tir. Gözünü seveyim. Lütfen Alex olmuş olsun. Birisine bir şey olmasın. Lütfen abi. Lütfen gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar eğer bu e, serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Harbiden efsane eğlenceli. Bir dahakine katil olup başlatacağım direkt arkadaş. Aa biri yine yok oldu. Abi birini yok etti galiba. Burada bu yok olmuştu. Tuvalete bakıyorum. Tuvalet temiz. E, yatak temiz. Abi gözünü seveyim ya. Ya çekil bir dakika, iyi bakayım, burası temiz abi. E nerede? Bir şey... Abi oha, ağaçlara asmış. Abi katil hala yaşıyor. Katil Alex değilmiş abi. Hmm. Abi ayva yedik galiba ya. Vallahi ayva yedik arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar harbiden Devil Patması bekliyorum. Efsane olaylara gireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bir tane de arkadaşlar buna benzer bir şey, e, bir adaya gitmiştik. üç tane katilde hayatta kalmaya çalışıyorduk. İpucu falan topluyorduk. Bunun arkadaşlar gelişmiş versiyonu. Vallahi abi gaza geldim. Vallahi efsane arkadaşlar. Bir dahakine katil olup başlatacağım. Ee, ondan sonra artık ondan sonra da artık ne gelirse, dedektif mi gelir, survivor mi gelir bilmiyorum ama bir katil olup bir şeyi görmek istiyorum yani. Katil olduğumda direkt arkadaşlar şey yapacağım yani, ikinci bölümde olacak arkadaşlar eğer isterseniz. Haberlerim var diyorum. Ee, investig Aa, araştırmacı arkadaşlar Elaine olduğuna inanıyor diyor. No, I am not. Ee, uh, I swear. Yemin yemin ediyorum diyor. Yemin ediyorum ben değilim dedim. Ee, but if you chose me, ee, la gözünü seveyim. No problem. But Um, I swear. Aa, ben değilim dedim ya. Dedim yani beni seçerseniz sorun değil falan filan dedim ama ben değilim gerçekten dedim. Bence arkadaşlar. Ee, John ya. John abi, John. John. Trust me. Abi John trust me dedim abi de artık çok geç arkadaşlar. Sanırsam beni seçecekler. Sanırsam beni seçecekler. Çünkü gerçekten gerçekten beni yani artık beni televizyona mı gömerler? Şey mi yaparlar bilmiyorum. Eee abi beni beni seçtiler kesin ya. Beni seçtilerse direkt arkadaşlar şey yapacağım. Beni evden atacaklar çünkü ya. Oğlum ben değilim katil la. <laughs> Bakayım benim seçtiler. Kesin beni seçtiler ya. Yüzde yüz abi. Çünkü <laughs> başta milleti suçladık. Ee, ondan sonra herkes bana uyuz oldu. Evet beni seçtiler abi. G G. Yok abi. Vallahi beni seçtiler, uyuz oldum. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Ee, bunu da arkadaşlar öğrenmiş olduk. Bir dahakine katil olacağız yani. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Eee... Ne oldu? Ee, ben seni oylamadım dedi. Yazıklar olsun. <laughs> Yazıklar olsun. Abi gözünü seveyim oğlum, beni seçtiniz. Ee, aynen abi. Beni odadan attılar büyük ihtimalle. Ben hala gitmedim ama biraz atacaklar herhalde. Daha atılmadım. Aa, evet atıldım. Hepinizi seviyorsa guys unutmayın ve hoşçakalın.